Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün tekrar hoş geldin şef diyerekten arkadaşlar klan savaşı hesabımızı kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. En son 2 okçu kulesi, 2 ordu kampı ve bir kışla basmıştım. Şöyle köy bu halde arkadaşlar. Ben video dışında gerekli olan öncelikli yükseltmelerimi yaptım. Örnek vereyim, buradaki depolar gibi böyle hani videoda basılmaması gereken ama önemli olan savunma binalar, savunma değil, binalarımızı bastık diyelim arkadaşlar. Şimdi videonun en başındayken sağlamından bu videoya bir 10.000 like yapıştırıyorsunuz. Hadi! Arkadaşlar şu an enerji patlaması yaşıyorum. Enerji patlamamı bu videoya vermem lazım. Şimdi şurada güzel paketlerimiz var. Güzel paketler dışında benim dikmediğim ıvır zıvırlar var. Mesela buradaki ordu kampı gibi. Hemen buradaki ordu kamplarını, ıvır zıvırlarımızı vesaire dikip artık belediye binası 6'ya geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Az kaldı 300.000 abone olacağız arkadaşlar. Hala abone olmadan izleyenler, size zahmet bir abone olup <laughs> izlerseniz sevinirim. Ya bir de bildirimler önemli arkadaşlar. Eğer abone olup bildirimleri açmadıysanız abone olmanızın bir mantığı yok. Hızlı bir şekilde buradan savunma binalarıma geçiyorum. Topumu diktim. Buradan savunma bölümünden okçu kulesini dikiyorum. Abicim bitti mi video? Bu kadar mı? Ha? Bu kadar mı? Şimdi şuradan ıvır zıvır duvarlarımız var. Şuradan diklemesine girelim arkadaşlar. Şöyle bas abicim, bas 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 bas. Sesimi bastırıyorum biliyorum. Oh güzel, bitti. Şimdi gelelim buraya. Burada abicim neleri basabiliriz, neleri basamayız. Galiba bu okçu kuleleri 6. seviye oluyordu. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şimdi şuradan öncelik olarak şu ordu kampını bir bitirebilir miyim? Gayet güzel, ordu kapasitemiz 105 oldu. Tabii şu an için arkadaşlar ben yine barbar saldırısı yapıyorum. En temizi, en rahatı, en kolayı. Şuradan laboratuvar bölümünden yapıştır git. En son balonumuz kaldı. Onu da bastıktan sonra galiba bitiyor. Kışla bir seviye daha yükselmiyor. Aga olmaz ki böyle ya. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu kışlamızı arkadaşlar 7'ye, diğer iki kışlamızı 6'ya atmamız lazım. Üstüne şuradaki ordu kampımız var. Aga bunu basayım şimdiden. 5 elmasla bitireyim. Tekrar basayım. Bu aradan çıksın. Bir inşaatçımız burada. Zaten bir 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2, 1 ve buradaki bir seviye okçu kulemize dikilmiş oldu. Şimdi bir büyücümüz var. Şimdi 50 liralık paket alsak mı almasak mı? Agalar gereksiz ya. 50 lirayı buna vermek çok saçma. 3 saat için yani. Zaten basacağız, 3 saat sonra tekrar basacağız. 2 level olacak. Ağım şahım bir olayı yok o paketin. O yüzden almayacağım. Şöyle gel abicim. Buradan tuzaklar bölümüne geliyorum. Bombalarımız var. Gayet güzel. Şimdi neredeyse belediye binası 6'ya geçmeye hazırız. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben belediye basacağım arkadaşlar bu vakitte. Zaten 12 saat içerisinde buradaki kışlalar da falan bitecek. Belediye binası 6'ya geldiğim zaman laboratuvarda yine bir üst seviye yükselteceğim ya. Büyücümü basacağım, sonra laboratuvara basacağım. Taktiksel yükseltmeler hepsi arkadaşlar. Şimdi isteğimi de gönderdim. Bakalım ne kaldı? İki inşaatçımız boşta. Aga şunu bir saldırılık basalım. 15 dakika bir şey değil zaten. Hazinemiz de boş. Aga be. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Agalar şurada etkinliğimiz var bizim. Şimdi jeton düştü lan. Vallahi şimdi jeton düştü. Şöyle bir şey yapsam zaten bu üçlemeye de gerek yok şimdilik. Şöyle abicim bir öfke büyüsünü atayım. Böyle bir öfke büyüsünü at. Şuradan bir duvar yıkıcı ama önce bir devimizi gönderip sonra duvar yıkıcı atarsam daha sağlıklı olacak. Bitti.
Bitti. Gelsin 1,5 1 milyon 1 milyon 1 milyon. Bu kadar basit. Çıkışımı verebilir miyim? Evime geri de dönebilir miyim? Bir görev daha bitti. Bu görevleri 10 yazıyor lan. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu kadar mı? 10 yazıyordu. Ha, diğer arkadaşlık istekleri. Tamam tamam. Tamam, elmaslarımızı toparladık. 254 elmasımız oldu dediğim gibi. Şimdi gençler şuradan direkt kışlamızı yapıştıralım. Bir, ikincisini şuradan yapıştırıyorum. Aga inşaat bitti mi, bu kadar mı? Yapıştır gitsin, 5 elmasımızı da veriyorum. Şimdi bu üçüncüsünü de verirsem kaldım. Şimdi şöyle bir şey var. En yakın ne zaman bitecek? 1 saat 57 dakika. Tamam aga, şunu bir yapıştırayım. Tamam, bitireyim. Ondan sonra şuradaki belediye binasını basmam gerekiyor. Ama ve lakin altınım ne kadar kalacak? 750 bin, 1 milyon burada var. Şöyle toplu bir duvar basarsam 1, 2'ye basılıyor. 750 bin üçüncüsünü basarsam olmaz. Ama burada yine görevler var. 100 bin altın vesaire. Bunu da toparlayalım aga. 950 binimiz oldu. Bir tane daha basıyorum. 700 binimiz var. 50 bin de rahat kasarız arkadaşlar. En azından duvarlarımı da eşitlemiş oldum. Dikkat ederseniz her olan belediyeden bir seviye düşük tutuyorum arkadaşlar savunmalarıma, ama askerler sürekli fulleniyor. Çünkü klan savaşı hesabında askerler basılması gerek arkadaşlar. Bir de bu çalı çırpıları bir toparlarsak güzel olur ya. Bu arada arkadaşlar <laughs> şimdi dikkatimi çekti. Bu arada niye parladım öyle? Şuradaki gemimi onarmak istiyorum. Çünkü şöyle yanlış yere tıkladım. Şuradan etkinlikler bölümünden zaten bunları şu anlık yapamıyorum. Şurada bir gün 19 dakika 19 saat sonra, dakika ne alaka? Klan oyunları başlayacak. Bu klan oyunları için biliyorsunuz yan köydeki görevler de vesaire var. Onları daha hızlı bitirebilmek için klan oyunları görevlerini tak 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 böyle seri şeklinde bitirebilmek için buradaki köyü de açalım arkadaşlar. Hazır gelmişken gelin bakalım, gelin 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 gelin. Niye 3 tane köylü geliyor? Hep merak etmişimdir. Şimdi abi yelken aç. Klasik prosedürler ama ilk geldiği günü hatırlıyorum şu geminin var ya. O kadar heyecanlı böyle wow diyoruz falan. Yani ne var ne yok. Böyle garip gelmişti bize. Şöyle bir taşla bitirelim aga. Tamam. Tamam, usta inşaatçıyı uyandırdık. Usta değil bu. Usta mıydı lan? İsmi neydi bunun? Aynen doğru, usta inşaatçı. Ha, diğeri kadim inşaatçı. O kadar inşaatçı var ki artık karıştırmaya başladık ya. Şöyle verelim abicim, taşla bitirelim hızlıca. Tamam. Şuradan bir eşleşme bul bakalım kim gelecek, çok merak ediyorum. Master Jimmy her zamanki gelen eleman yine. Şöyle hepsini yatır abicim. Topu indirelim. Güzel, ilk yıldızımızı aldık. %60 hemen belediyede hızlı bir şekilde indirdik. Güzel, %60'dan ne kadar artacak? %80, neredeyse her biri %20 alan kaplıyor. Güzel, %100'ümüzü de aldık. Şimdi evimize geri dönebilirim. Anladınız. Olamaz. Onlar bize mi saldırıyor? Tabii bize saldırıyor. Ne sandın? Şöyle. Güzel, ilk saldırımızı aldık. Adam nasıl bize o balonlarla dalıp üçleyemedi? Çok merak ettim. Tamam abi. Abicim bizi bir sal. Bizi bir sal. Az önce bir Diye böyle bir ses geldi arkadaşlar. Bak o tarz bir ses geldi. Ama nereden geldiğini çözemedim. Neyse burası kalsın, şimdi dikmeyeceğim bir şey. Agalar burada bir 30.000 var. Fena değil. En azından üçlerim bu köyü. Üçlediğim zaman yıldız bonusum da gelecek. Hem iki yerden de kazanmış olacağız. Önce her zaman saldıracağınız zaman bu seviyelerde, şimdi çoğunuz geçmişsinizdir de, ben köşelere bakıyorum. Her zaman köşelerde böyle süreden yemek için şey bırakıyorlar. Eski taktiktir, 2015'ten kalan bir taktik. Şöyle oyalamak için direkt hemen buradan abicim birkaç barbar gönderiyorum. Şuraya birkaç tane barbar göndereyim. Şuradaki topları mopları da oyalayayım da birazcık sanki oyunun sesi yüksek gibi ya, bir tık bir tık. Şöyle bir kıstım, tamamdır. Şöyle barbarcıklar abicim güzel temizlik yapıyorlar, güzel de oyalıyorlar. Burada asıl işi biniciler yaptığı için arkadaşlar barbarları çok fazla kullanmıyorum ve neredeyse klan kalesiyle birlikte köyü rahat bir şekilde üçleyip iksir de harcamamış oluyorum. Yani neredeyse hiç iksirim gitmiyor arkadaşlar. O yüzden kışlaları bastım ya. Hani buradaki barbarlar maksat oyalamak amaçlı birkaç tane önden sürüyorum. He, klan kaleniz yoksa, klan kaleniz boşsa abi bu köyleri nasıl üçleyebilirim? Tabii ki de sadece balon saldırısı yaparak çok rahat üçleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii klan kalesi boşsa yanınızda da birkaç okçu alın, klan kalesi kontrolü yapın. Şöyle güzel belediyeyi de almış bulunmaktayız. Direkt iksir depolarına ayrılmaları çok iyi oldu. En azından arkadaşlar süreden yememiş olacağız. Şuradaki barbar topluluğu da iksir toplayıcılarını çok rahat bir şekilde alıyor gördüğünüz üzere. Ya ben bu seviyeleri çok seviyorum ya. Böyle tekrardan o eski Clash of Clans'ı canlandırmış oluyor, böyle gözümde eski anılarım geliyor. Zaten böyle diye diye 100 tane hesabımız olmadı mı arkadaşlar? <laughs> Şuradan eve geri dönelim hızlı bir şekilde. Güzel, ilk üçlüğümüzü attık. Diğer üçlüğümüzde 3 dakika var. 3 dakika içerisinde zaten ben bu çalışmaları kaldırmaya devam edeceğim. Bir görev daha bitti. Ne oldu? Ha, bu kadar mı ya? Aga daha bir sürü ödülümüz var yalnız ha, ama bir sürü ödül var. Ki burada bir sürü daha tamamlanmayan görevler de var. Evet arkadaşlar, etrafı süpürdük. Şuradan klan kalemiz de doldu. Şuradan direkt bir köy daha üçlemek istiyor. Güzel. Bir dakika, hop. Şimdi abicim şuradan tıklıyorum, tamam, no problem. Şimdi şuraya geleceğim. Şuradaki havanı alıp buradaki büyücüyü nasıl indirebilirim onu düşünüyorum. Şimdi abicim şuradan görür mü acaba ya? Şöyle atsam. Aa, boşluktaymış lan arası. Görür. O zaman şöyle yapacağız. Oyala oyala abicim, oyalayacağız mecbur şöyle. Okçularla da oyalayayım. Şöyle birkaç tane de oyalayacağım. Şöyle direkt abicim havanı alın. Havanı alın, direkt başka bir şey istemiyorum. Havandan sonra zaten burada gördüğünüz üzere toplarımız moplarımız oyalanacağı için, okçu kuleleri vesaire oyalanacağı için çok böyle ağım şahım bir hasar yemeyecektir buradaki binicilerimiz. Gayet güzel. Zaten bir tane de kule daha inmek üzere. Bu ölmeyecek. %100 eminim ölmeyecek. Ondan sonra şurada büyücü kulesi ve şey var. O toplu hasar verdiği için bir tık belki canımı yakabilir. O yüzden ben de onu oyalıyorum şu an arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu öldükten sonra bir tane daha atacağım. Gayet güzel. Şöyle bir tane daha gönder. Yani bu kadar basit. Tüm işi gördüğünüz üzere biniciler yaptı ve biniciler çok rahat bu şekilde arkadaşlar bu seviyelerde iş yapabiliyor. Zaten daha güçlüydüler eskiden arkadaşlar. Ben bu barbarları önden atmadan önce arkadaşlar direkt son seviye binici alıyordum. Direkt binicileri önden gönderiyordum.
Sonra al paşam yat aşağı. Kendi kendine biniciler üçlüyordu. Biraz da oyunu dengeleme amaçlı arkadaşlar. Klan kalenizin seviyesine göre artık asker alabiliyorsunuz. Seviyeniz yetmiyor ise alacağınız asker de o kadar düşük kalır arkadaşlar. O yüzden bunu bilmiyorsanız öğrenmiş olursunuz en azından. Belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız vardır. Çünkü beni her gün yeni yeni izleyiciler izliyor. Yeni dostlarımız kanalımızı ziyaret ediyor. O yüzden bu bilgileri vermekte fayda var. Şimdi şuradan ordu kampında al bakayım, güzel bir tane iksir deposu olan bir altın toplayıcısı kaldı. İki kişi beni izliyor. Ne alaka lan? Ne alaka? 3, bir anda 3 oldu sandım, 1'e düştü. Güzel. Saldırımızı üçlemiş bulunmaktayız. Şuradan yıldız bonusumuzu da aldık derken abicim bir köy daha üçlersen bir yıldız bonus daha gelecek. 150 bin daha gelecek. Şuradan duvar mı bassam ya? Bilemedim. Abi şu havan da 3 olmuyor. Güzel havanlarım bitmiş. Hava soğuması bitmiş. Güzel toplar bitmiş. Okçu kuleleri kaldı. Okçu kuleleri bir tık kalabilir. Şunu basmayacağım. Bu kalsın bir seviye düşük. Abicim bak 120 barbar. Hala 120 barbar. Ben şu 120 barbarla köy üçleyebilir miyim? Düşük bir köy arayacağım. Bakalım çıkacak mı? Aga sanki. Oha. Oha. Ama bu olmaz. Bir dakika. Şöyle bir tane daha geçeyim. Rakip aranıyor. Havanı var. İçeriye giremem. O yüzden sıkıntı. Bak bu olabilir. Bu olabilir ama büyücü kulesi. Bak ben bunu alırım aga. Şöyle birkaç tane gönder. Şu büyücülerin etrafını sarın arkadaşlar. Bakın bir yere sıkarken diğer yer hasar yemiyor. Böyle etrafını sarın. Birkaç tane daha atarsanız yeterli olacaktır. Okçu kulesi, havan. Şu kısmı birazcık böyle serpe serpe atacaksınız arkadaşlar. Şöyle şuradaki büyücü deposunu da alalım. Büyü üretim merkezimizde indirelim. Şöyle güzel güzel hava savunması da indi. Topumuz indi. Şuradaki bir seviye okçu kulesine indirelim. Şuradan havanımız da inse. Şurada bir topumuz var. Çok rahat barbarlarla da üçleniyor arkadaşlar. Ben hani okçu barbar ya da dev barbar yapmıyorum ya da açılan diğer askerleri çok kullanmıyorum. En temizi barbar kullanmak. En azından tek ordu ya. Tek orduyu daha rahat yönetiyorsunuz bu seviyelerde. Ve bu seviyeler genelde çok düşük oluyor. Adamlar hemen hızlı hızlı gelişmek istediklerinden dolayı böyle hemen basıyorlar belediyeleri. Düşük seviyeli belediyeler çok rahat geliyor. Şöyle direkt klan kalemizi de alalım. Güzel belediye de indi. Şurada iki tane altın depomuz, bir ordu kampı, bir altın toplayıcısı ve bir tane derken o da indi. Klan kalemiz kalmıştı. Güzel. Hemen ordu kampı da indi. Süper, bir tane sadece X altın. Niye ben altın hep iksir toplayıcısı diyesim geliyor? Neyse. Şuradan 90 tane barbarla üçlemiş bulunmaktayız ve sanki lig mi çıktım? Evet. O yüzden arkadaşlar lig çıktığım için bana 200 bin verdi. 150 binden 200 bine çıktı. Güzel. Şu an burada 350 bin var. Bunlar benim depomda kalsın. Belediye binası. Direkt arkadaşlar 5'e geçtiğim zaman kullanacağım. Şimdi 750 bin istiyor. 1-2 tane altına bassam hoş olacaktır. Çünkü bunları ben bir de 5 yapacağım ya. Belediye binası 6 geldiği zaman 7'ye de basma, 6'ya da basmak durumunda kalacağım. O sıkıntı. 200 bin. 200 binden lan 20 bin. 20 bin daha bas. Bir tane daha 20 bin bas. Bir tane daha 20 bin bas yeter. Dur hop. Abicim buradan belediyede basıyorum. Gayet güzel. Altınımın hepsini basmış oldum. Belediye binası 6'da görüşmek üzere arkadaşlar. Taş kağıt makas yapıyoruz hadi.
Hadi bakalım. Eller 3 tane yapacağız. Kaç kaç kalacağız? Yorum. Hatta 5 tane yapalım arkadaşlar, tamam mı? 5 tane yapacağız. Kaç kaç kalacağız yorumlara yaz. Taş, kağıt, makas. 1. Bence 1-0 yendim. Taş, kağıt, makas. 2. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sonuncusunu yapıyoruz. Galiba taş, kağıt, makas. Yorumlara yaz. Kaç kaç kaldık. Bence 5 tane yaptık ya. 6 tane dolmuş olabilir, bilmiyorum.